Video başlıyor. Evet arkadaşlar, videoyu izlemek istiyor musunuz? O zaman bir videoyu izleyin. Ne yapayım? Bu videoyu seçtiysen izleyeceksin. Başka video. Ne diyorsam artık. Neyse. Biz şeyimize başlayalım. Oyunumuza başlayalım. Evet arkadaşlar. Bir gorillamız var ve ikilimiz var. Kanka olmuşlardı. Kanka çok, çok güzel bir evimiz yok mu? Evet kanka, çok güzel bir ev var. Ne kadar da zengin misiniz gerçekten. Ama şimdi ne yapayım işte. Çok da iyi bir evimiz varmış. Burada başka ne yapabiliyorsunuz? Oğlum var ya, burada filmler izliyoruz, konuşuyoruz, ediyoruz, sohbet ediyoruz. Bir gelsene benimle. Şurada benim bir gorillam var. Sana bir göstereyim. Gel bakayım. Gel. Şuradan tutunca yukarı git. Gorillam çatıda gezmeyi seviyor da. Dur gel. Gidebilirsem gidebilir. Evet kanka, dur bir gorillama gidiyorum da. Dur. Şu gorillaya bir gelebilirsem. Gorilla geldim. Evet. Gorilla bir çekilebilir misin? Gorilla çekil. İşte gorilla merak etme. Seni hep yaşatacağım. Hiç merak etme. Kanka sen de gel. Gel sen de kanka. Ama ilk önce hiçbirimizin ölmemesi için şu iğneyi hepinize takmam gerekiyor. De ben bunu yerden alamıyorum. Nedense ben bunu yerden alamıyorum. Gorilla alabilir misin onu? Gorilla alabilir misin? Almaya çalışıyor. Paşa be paşa. Gorillam almaya çalışıyor be. Paşa. Vallahi paşa. Dur bakayım. İnşallah alır. Gorillam alabilirsin inşallah. Gorilla. Gorilla almaya çalışıyor. Kanka sen de oradan izleme lan. Biraz yardım etseydin bari. Dur bakayım. Onu ben de biraz almaya çalışayım gorilla. Yine bir tane yine çıkarayım bence. Ne dersin gorilla? Evet, gorillayı bu iğneden bir tane vurduk. Kendime de vurayım. Hayır, düşme yere. Oradan yere alamıyorum. Neyse tekrar bir tane daha alalım. Bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Tekrar bir tane daha aldığımıza göre yüzüme yapıştı bu arada. Hocam iğne uçuyor. İğne bir bana giremedi.
İğneye attım şimdi. Evet, iğne orada kalsın. Kanka sen de bir gel ya. Kanka sen de bir gel gel. Gel. Geliyorum kanka, geliyorum. Geliyorum kanka. Geliyorum. Şu robotumuza da sokamıyor muyuz? Oğlum. Senin zekan var mı? Hiç temel bir şeye bir iğne sokan birisi gördün mü? Bu arada doğru söylüyorsun. Dur ben de senin yanına gelmeye çalışacağım. Tamam gel o zaman gel. Hadi gel, bekliyorum seni burada. Geliyorum kanka. Dur geleceğim. Dur. Dur şuradan çıkabilirsem. Dur bir dakika. Çıkamıyorum. Çıkamıyorum. Dur. Evet çıktım. Çıktım kanka. Kanka çıktım. Tamam kanka, geldiğine sevindim. Hadi şimdi. Gel benim. Dur. Dur dur. Dur. Şöyle bir yerimde kalabilirsem. Gidemiyorum dur. İğne bana battı. İğne bana battı. Yardım et. Yardım et. Neyse. Tamam yardım ettim. Hadi beni bir takip etsene sen. Beni takip et. Dur bir. Gorilla. Gorilla. Gorilla niye adamı düşürdün şimdi? Gorilla niye adamı düşürdün? Lan beni niye düşürdün? Beni niye düşürdün? Beni niye ittin kanka? Ben ittirmedim. Gorilla mı ittirdi? Bak. Gorilla. Gorilla. Bak gorillam. Çok değişik şeyler yapıyor benim gorillam. Zaten goriller maymuncu şeyler yapar. Sen bir beni takip etsene. Gel kanka. Gel kanka gel. Uy. Geldim. Kanka ne üstüme basıyorsun? Kanka üstüme basma. Kanka kanka kanka. Tamam özür dilerim. Neyse sen beni takip et. Geliyorum. Geliyorum. Geldim. Şuraya bir gelsene sen. Dur bir dakika, biz buraya neden geldik? Burası bir boşluk. Biz buraya neden geldik? Sorabilir misin? Biz buraya neden geldik? Boş ver.
Boş ver, gel sen gel. Önce ben geleceğim. Hayır ben geleceğim. Ben de o kadar uçmak istememiştim. Gel kanka gel. Kankam da takla atarak geldi. Uçuyor. Oğlum. Dur. Benim korumam seni bir tarasın.
Şimdi tarama yapılıyor.
Dur bir. Senin kim olduğunu bir anlasın.
Dur bakayım. Bu insan da kimmiş? Patron bir insan kim?
Bunu tarayacağım. Sonra da tanırım.
Kanka ne yapıyorsun bana? Ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun? Bir şey yapmayacak değil mi? Taranıyor.
Taranıyor. Dur bakayım. Dur.
Düzgündür. Evet oldu.
Miau.
Kanki şimdi bu bana ne yaptı? Ne yaptı? Seni artık tanıyor. O seni bir kontrol etti. Benimle gelsene. Uy. Tamam geliyorum. Buraya takıldım. Yardım et. Dur gidemiyorum. Dur. Gidemiyorum. Dur bir dakika. Evet, dur. Şuradan. Gel kanka. Geliyorum.
Kanka bunu giydim de güzel olmuş mu?
Geliyorum.
Güzel olmuş kanka, dur.
Geliyorum. Restoranını biraz kırdım ama.
Evet, şapkanı düzelttim. Dur.
Aman kırsan ne olacak kanka?
Evet.
Sen benim kankam.
Pantolon bana yakıştı mı dostum?
Sen benim best friendimsin.
Best friends demişsin sen de.
Evet yakıştı da. Bilmiyorum ya, sana orijinal iyi gidiyor.
Best friend'imsin. Hadi gidelim ya.
O zaman ben de bunu giyerim. Bu iyi mi?
Whee!
Dur şu botu giyeyim.
Gidiyorum.
Bunu da giyeyim.
Gelsene kanka gel.
Bu oldu mu?
Gel.
Yok kanka ya.
Gel. Gel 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 gel.
Orijinal daha iyi. Peki dur bir dakika.
Köpek mi çağırıyorum ya ben?
Şu gözlüğü takayım.
Ne öyle gel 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 diye.
Sonra da şapkayı takarsam sana da takalım. Bir orada kalsana sen.
Oldu mu kanka?
İkimiz de bir kral olduk artık.
Kal orada. Kal orada kal.
Ne dersin? Hı?
Kal orada bir sen kal.
Ne dersin? Yağmur da bir bitmiyor ya.
Kanka beni buradan çıkart.
Vallahi yağmur da bitmiyor.
Niye beni burada bıraktın?
Sana o şapkayı takayım. Kendime de takayım.
Kanka.
Gözlüğü takmadık sana. Dur.
Bağırıyorum duymuyor mu?
Gözlüğü gel. Gözlüğü. Evet gözlüğü taktık. Evet ikimiz de artık bir kralız.
Kurtar beni.
Evet. İki cuguli. <laughs>
Ha, geri geliyor lan.
İşte bunlar iyi kanka.
Kanka yağmur başladı. O yüzden geliyorum.
Woo!
Yağmur başladığı için geliyorum şu an.
Yağmur bir de insin artık ya.
Dur. Bakayım.
Aha yağmur bitti.
Bakayım.
Kanka vallahi yağmur bitti.
Biraz fazla bağırdım biliyorsun.
Yağmur bitti.
Neyse. Ben bir içeriye giriyorum.
Yağmur bitti kanka.
Evet, artık burada ıslanmayız, tamam mı dostum?
Artık dışarı çıkabiliriz. Ne dersin?
Evet.
Evet, bence de çıkabiliriz.
Hadi gidelim. Benim orada gorillam ıslanmış olabilir.
Hadi gidelim.
Robotum da ıslanmış olabilir.
Neyse. Bir arkanı dön bakayım. Gel kanka.
<laughs> Şakayı gördün mü?
Oyunun biraz kasıyor. Ona bir şey demeyin.
<laughs> Dur lan geliyorum.
Evet. Kalkacağım, dur. Gel kanka, gel kanka, gel kanka.
Evet kanka. Vallahi çok iyi şaka yaptın ya.
Şimdi oyun biraz kasıyor ama.
Gel kanka. Oldu mu şimdi bu?
Neyse sen boş ver.
Ben bu şakayı beğenmedim hacı.
Hadi gidebilirsek gideceğiz. Gidebilirsek gideceğiz. Oyun kasıyor. Oyun kasıyor abi. Oyun kasıyor.
Hadi gel sen gel.
Hadi.
Kanka biz buraya nasıl geldik kanka? Biz buraya nasıl geldik?
Gel gel kanka.
Nasıl?
Hem de vıy yaparak.
Yardım et. Bir de bana iğne batmış.
Vıy.
Neyse iğne çıktı.
Geldi.
Dur yanına geleceğim.
Git bakayım.
<laughs> Aa, şakamı yedi, şakamı yedi.
Dur yanına geleceğim. Yanına geleceğim dur.
Dur lan üstüne düşeceğim. Dur lan. Dur.
En azından üstüne düşmediğime şükret. Dur bakayım. Dur bakayım.
Ha.
<laughs> Oğlum. Ben koyarım ha. Sen de bir ayağa kalksana ya.
Robotumun sesi çıkıyor. Ayağa kalksana sen de bir. Tamam kalktım kalktım.
Aa, gorillam da geldi. Merhaba gorilla.
Ne birazcık uyuyamaz mıyım? Evet uyuyamaz.
Burada bir film yapıyoruz. Kanka dur beni kurtar. Kanka beni kurtar. Şeye girdim. Şeye girdim. Ha. Kanka dur.
Tamam.
Gorillam biraz sinirlenmiş. Su dolalım.
Dur bakayım.
Neyse. Ben şöyle bir kıyafet giyeceğim. Sence yakışıyor mu kanka? Dur bakayım. Şunu giyeyim.
Lütfen kurtar beni.
Evet, tamam. Ben kendim kurtuldum.
Sonra da bunu giyeyim.
Evet. Beni niye kurtarmıyorsun ki?
Oluyor mu kankiş?
Beni niye kurtarmadın? O yeah, o yeah, kurtarmadı. O yeah, o yeah, beni niye kurtarmadın? O yeah. Maymun, goril, dirvo, ne diyorum? Maymun goril dansı. Uy, oy, oy, e, e, e. O ye, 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 ye. Kanka ne yapıyorsun? Ne yapıyorum? Twerk atıyorum. O ye, o ye, o ye, o ye, o ye. Yeah boy.
Git bakayım. Karışma. Dans ediyoruz burada. Yeah, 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 yeah. Yeah, yeah. Yeah, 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 yeah. Oh yeah, oh yeah, oh yeah. Oh yeah, oh yeah. Tamam yeter tamam. Hadi bakalım. Dur bir dakika. Dur bir de dur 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 lan, sineği yakalamaya çalışıyorum dur. Dur lan sinek. Sinek var. Sinek var dur. Sinek. Ya. <laughs> Gelsene bir gel. Dur sineği yine yakalayacağım. Sinek kaçtı. Sinek kaçtı. Lan sinek kaçtı. Sinek kaçtı. Gel gel. Bak sineği yakaladım bak. Dur geliyorum. Bak bakayım sineğe. İyi miymiş, yaşıyor muymuş? Bak bakalım. Ne? <laughs> Oğlum ne yapıyorsun sen ya? Uydum şimdi sana. <laughs> Koydum, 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 koydum. Oğlum bak beni sinirlendiriyorsun kanka. Ya. Öf ya. Dur lan ben de öyle olacağım. Ben de öyle olacağım. Dur bakayım. Dur bakayım. Hayır dur. Şöyle sineği yakalayacağım. Sineği yakaladım. Yakaladım sineği. Yakaladım. Yakaladım. Bak. Bak. Sinek. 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 Al git lan. Git. Aha. Oğlum sen ne oğlum? Dur lan dur dur oğlum. Seni var ya. Bak gebertirim ha oğlum. Oğlum dur. Ay uy. Oğlum dur. Ah, Lan git git. Dur dur dur. Bu ne lan? Huya! Hut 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 hut. Ha hı. Ninja hareketleri. Hi ho. Hi ho ho ho. Ne diyor?
Hı. Dur bakayım, dur sen dur lan. Hücum. Hı. Hı. Az az az. Dur lan. Sineği. Bak sineği yuttu. Bak sineği yuttu. Sineği. Sineği yuttu. Sineği yuttu. Yuttu. Sen yuttun lan, sen yuttun. Sen yuttun lan, sen yuttun. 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 Benim sinek yutmak kötü bir şey, biliyorsun değil mi? He, biliyorsun değil mi? Dav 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 dav. Ne diyorum lan ben dav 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 diye? Neyse yeter artık. Bizim gorillerimiz ne yapıyor acaba ya?
Lan bir git.
Git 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 git. Git. Davetsiz misafir, davetsiz misafir.
Davetsiz misafir. Yeter artık, sizin
Kavga etmelerinizden bıktım. Sizin kavga etmelerinizden bıktım artık. Bu ikili artık buradan gitmek zorunda. Onlara çok kızgınım.
Unutmayın,
Like atmayı unutmayın. Zili çaldırmayı unutmayın. Niye? Evet. İşte bütün gördüğünüz o seslendirmeleri ben yaptım. Memo. Memoliko. Evet. Videomuz bitmiştir.